İş olarak iş ortamı yok, fabrikalar yok.
Abi ben adil olduğuna inanmıyorum.
Güneydoğu'da iş yok.
Vallahi bölgeye yapılan yatırımlar e, yetersizdir bence.
Ülkede gelir dağılımı adaletli bir şekilde paylaşılıyor mu? Özellikle Doğu ve Güneydoğu'ya yapılan yatırımları halk ve iş adamları nasıl buluyor? Bu soruyu hem halka soracağız hem de Diyarbakır Haksiyat Şube Başkanı Recep Dakak'a soracağız. Buyurun birlikte dinleyelim.
Bence davranılmıyor. Yani şimdi batıya baktığımız zaman e, fabrikaları olsun, iş yerleri olsun, insanları daha çok çalışıyor. Mesela bir örnek vereyim. Ben akrabalarımın evine gittim. Hiç kimse sabah evde kalmıyor. Herkes işe. Ama burada baktığın zaman Diyarbakır'da hem yatırım olarak bir şey yok, iş olarak iş ortamı yok, fabrikalar yok. Yani hayat zor şu anda. Doğu'da bunu istiyoruz. Yani fabrikalar yapılsın, gençlerimiz boş kalmasın, herkes mutlu olsun, herkes geçimini yapsın.
Vallahi bölgeye yapılan yatırımlar e, yetersizdir bence. Sağlık alanında olsun, eğitim alanında. Bence özellikle eğitim alanında çok eksiklikler var. Yani ekonomik anlamda tabii bu e, devlet ve özel teşebbüsün beraber yapabileceği bir iştir. Devlet özel sektörü buraya e, yatırım yapmak için daha cazip koşulları yaratırsa bence sorunlar yani bitmez ama asgariye iner.
Abi ben adil olduğuna inanmıyorum. Çünkü bizim bölgemiz sürekli batıya göç veren bir bölge. Fındıklara gidenler olsun, böyle tersaneye gidenler olsun. E, bu da neyi gösteriyor? Bölgeler arasında eşitsizliği, e, eşitsizliği gösteriyor, adaletsizliği gösteriyor. Ne adaletsizliği? Geçim adaletsizliğini gösteriyor. Yani buraya iyi bir yatırım yapması lazım, fabrikalar yapması lazım. Yani bölgeyi kalkındıracak projeler yapması lazım. Park yapacağına büyük büyük projeler yapması lazım. Cezaevi yapacağına yeni fabrikalar açması lazım. Tekstilde ondan sonra Türk mesela şey var, Diyarbakır'ın binlerce yıllık şey var, Ulu Camisi var. Beşinci Harem-i Şerif. Bunu değerlendirmesi lazım. Kültür bakımından surları var. Surlar üzerinden yani iyi bir gelir elde edebiliriz turizm üzerinden.
Güneydoğu'da iş yok. Güneydoğu'nun insanları hep batı tarafa gidiyor. İş imkanı burada olmadığı için gidip orada çalışmak zorunda kalıyor. Yani insanın memleketinde iş olsa başka bir yere gider mi? Dışarıya gider mi? Batıya gider mi? Gitmez. Önemli olan iştir. Fabrika olsun, taksiler olsun, ondan sonra ne bileyim bir sürü yapılacak işler var yani.
Mikrofonlarımızı halka uzattık. Dilerseniz bu kez de mikrofonlarımızı Haksiyat Diyarbakır Şube Başkanı Recep Dakak'a uzatalım.
Ülkemizin batıyla Güneydoğu arasındaki yatırım gerçekten de eşit değildir. Hükümetin son açıklamasında iktidar olduğu süreç on sekiz yıllık süreçlerinde İstanbul'la iki yüz yetmiş beş milyar T L yatırım yaptıklarını söylüyorlar. Bizim bölge Doğu ve Güneydoğu'ya ise bu süreç içerisinde yetmiş dört milyar T L yatırım yapılmış. Her ne kadar İstanbul ülkemizin ticaret merkezi olduğuysa da yatırıma ihtiyacı halen de vardır, yapılsın. İstanbul'un kazanımı ülkemizin kazanımıdır.
Ancak İstanbul'la eş bir nüfusa sahip olan bölgemiz yetmiş beş milyarlık bir yatırımdan ziyade daha ciddi yatırımlara ihtiyacı vardır. Çünkü bölgemizdeki yatırımları sadece ekonomik anlamda baz alamayız. Bunu siyasi ve sosyal olarak ele almamız lazım. Ondan dolayı ciddi yatırımların yapılması lazım. Bölgemiz Orta Doğu ve Arap ülkelerine yakınlığından dolayı ciddi anlamda ihracat yapabilecek potansiyele sahiptir. Diyarbakır'da üç yüze yakın üretim yapan fabrikalarımız var. Bunların sadece çok cüzi bir kısmı ihracat yapabiliyor. Bundan dolayı devletin Diyarbakır'a yatırımlar yapması lazım, teşvikler vermesi lazım ve bu teşviklerde, yatırımlarda bazı böyle mantıksız siyasi, bürokratik uygulamaları da kaldırması lazım.